Evet, şu an dünyanın en güzel yerindeyim. Ormanlık alan. Birazdan yürüyüş yapacağım. Ve rutini bozmamak için devam ediyorum. Tamam, şimdi. Bugün yolda gelirken birkaç konu düşündüm. Bu videoları yapmadan önce annem babamın telefonlarından, kendi telefonumdan küçüklük fotoğraflarımı buldum. Ya küçüklük dediğimde hani böyle liseye girmeden böyle altıncı yedinci sınıf. Bazıları liseden. Ve hepsi çok kötü fotoğraflar. İnanılmaz kötü fotoğraflar. Yani görürsünüz böyle yüzümde sivilceler, yüzüm yağlı ve hiçbir şey yapmıyorum. O günlere zaten teker teker geri döneceğim. Ama bugün oğlum sen ne kadar gerizekalı bir insansın lan. Oğlum sen niye sabahtan akşama kadar LoL oynuyorsun amına koyayım? Hani gerçekten tüm işim sabah kalkıp yüzümü yıkamadan LoL atıyorum. Akşam yatmadan önce işte arkadaşım geliyor, onunla oynuyorum. Ama arkadaşımın hani bir hayatı var, anladın mı? Gidiyor dışarıda zaman geçiriyor. Ben ben onun gelmesini bekliyorum. Ben onun gelmesini bekleyene kadar da LoL oynuyorum. Evet, o zaman aralığında da ben oynuyorum. Benim sıkıntım buydu işte. Boş kalamıyordum. Ve o boşluğu sürekli aynı şeyle dolduruyordum. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan birisi. Sen, sen benim çocukluğumu çaldın lan. Sen benim çocukluğumu çaldın. Yaşıtlarım parklarda oynarken sen bilgisayar oynuyordun. Tablet oynuyordun lan. Tablet oynuyordun. Bana ne kattı bu şimdi peki? Hani mesela senin dün oynadığın LoL bugün ne işine yarıyor? Yaramıyor değil mi? Evet. İşte bunları niye düşünesin ki, değil mi? Ha, yarın ne yapacağım ki? Gelecekte nasıl olacak ki? Bunları niye hiç siklemedim yani? Hiç siklemedim. Hiç siklemedim. Bir, bilgisayarı annene mi babana mı veriyorsun. Kaldırıyorsun. Oynamıyorsun. Ama ödevlerimi falan da yani siktir git oradan amına koyayım. Ödev falan yaptığın yok. Ödev yapacak olsan annenin bilgisayarını alırsın bir şekilde. Bilgisayarı annene veriyorsun, tamam mı? Oyun oynamıyorsun. Ve o kadar fazla boş zamanın olacak ki bunları yaparken. Ya bilgisayar, bilgisayar oyunlarını hayatından çıkardığında kocaman bir boşluk açılacak. Ve o boşluğu nasıl doldurman gerektiği hakkında en ufak fikrin olmayacak. Muhtemelen denedim. Denedin abi. Biliyorum yani. Denedin. Bilgisayarı kaldırıp oynamamayı denedin. Ama ikinci saatinde aynen kesinlikle geri dönmedim. Kesinlikle telefondan, YouTube'dan LOL videoları seyretmedim.
Yaptım. Yaptım. Bilgisayarı kaldırdılar. Telefondan izledim. Telefonumdan işte YouTube'u sildiler. İnterneti kapatmaya çalıştılar. üç G'den izledim. Annemin telefonundan internet açtım, öyle izledim. Yani bak, bunlarda sınır yok abi. Sonsuza kadar kaçabilirsin. Kaçıyorsun yani. Kaçtın. Bu kendime konuşma olayını biraz daha pratik yapmam lazım. Yaptın. Yapmadın mı amına koyayım? Yaptın. E tamam. Yapman gereken şeyleri söylüyorum sana. Bir, en yakın. En yakın spor salonuna gidiyorsun abi. Ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum diyeceksin. Kanka, internet üzerinde o aptal YouTube videolarını seyretmek yerine, aptal LOL videolarını seyretmek yerine açıp internetten çok kolay programlar bulabilirsin. Hani kendini inanılmaz geliştirebileceğin. Ki olay zaten hani zor hareketleri yapmakta bitmiyor. Ağır kiloları kaldırmakta bitmiyor. Olay şurada. Olay senin düzenli bir şekilde her hafta, işte ne bileyim, haftada hedef koyuyorsun kendine. üç üç kere mi gideceksin? üç kere o cime gitmek ve yapacağım dediğin şeyleri yapmak. Olay burada başlıyor zaten. Ben sana işte vücudun kötü gösteririm, zaten fotoğraflarda çıkıyordur. Benim çocukluğumdan beri şu bölgelerimde simit simit diyordum ben ona. Yağlar birikiyordu yan taraflarda böyle ve asla gitmiyordu. Hala götürmekte zorlanıyorum. Sıska bir şeydim, zayıftım ama göbeğim vardı. Yani olabilecek en kötü fizikti, anladın mı? Ve bu fizikten kurtulmanın yolu aslında disiplinden geçiyor yani. Sen cime gidip beş yüz kilo kaldırsan bir gün o gitmeyecek yani. beş yüz kilo ile mekik yapsan gene gitmeyecek karın kası. Şey işte simitlerin gitmeyecek yani. Anladın mı? Onlar için di- disiplin lazım abi. Hani istikrar lazım. Bu istikrarı sağlamak basit bir şey değil. Biliyorum ama ha, en azından bak cime gitsen, cimde hiçbir şey yapmasan, iki dakika otursan, tamam mı? Sonra evine dönsen. Diyeceksin ki oğlum ben niye gittim cime? Hiçbir işe yaramadı diyeceksin. Abi orada olay zaten senin evde işte ne bileyim hani cime gelmeden önce yaptığın hazırlıkları yapman. Bu bile bir adım. Bu bence en büyük adımlardan birisi hatta. Evde çantanı hazırlamak, yedeklerini koymak, duşa gireceksen havlu almak yanına, şampuan almak. Bunlar bunları yaparken zaten cim sürecine girmiş oluyorsun. Ben mesela evde çanta hazırladığım süreyi de cime dahil ediyorum. Ki senin de böyle yapman gerekiyor. Tamam mı? Bir, iki, <laughs> çok sinirleniyorum kendime konuşurken. İki, tam spor salonuna gittin.
Benim muhtemelen hayatımda yaptığım en böyle gerçekten ke- işe yarayan ve kendimi mutlu eden şeylerden birisi açıp bir deftere o gün o an neye şükrediyorsam onlar hakkında yazı yazmak. Abi bu en basit şey olabilir. Hani bu şu an bu videoyu çektiğim tripod bile o evde buldum, elli liraya aldım tripod bile olabilir yani, anladın mı? İşte sınava çalışırken kullandığım masa olabilir. İşte annen olabilir, baban olabilir. Sağlığın olabilir. Bir, bir ton şeyin var yani. Sağlıklısın her ne kadar vücudun bok gibi olsa da. Şükredecek bir ton şeyin var. Bir ton şeyin var. Anladın mı? Yani hepsini hepsini zaten yazamazsın bir günde. Ben işte başlarken her gün üç tane yazmıştım. Sen bir taneyle başlayabilirsin. Ama üç tane yazmakta da bir şey yok yani. Git de ki abi bugün işte annemin sağlığına, babamın sağlığına, kardeşimin işte ne bileyim büyümesine hani olabilir abi. Olabilir. Çünkü yani dün elinde olan şey bugün olmayabilir. Bunları sahiplenmen ve gerçekten şükretmen lazım. Çünkü şükrettikçe bu sefer yeni aldığın şeylerin, yeni edindiğin arkadaşların, işte ne bileyim sağlığının, bunların değerini şükrettikçe fark ediyorsun. Tamam mı? Git bir tane def boş bir defter, herhangi bir tane, fark etmez. Annenin ajandası, hiç fark etmez. Git yaz. Üç tane her gün. Giderek arttırabilirsin, sabit kalabilir. Fark etmez. Ama yap. Tamam mı? Yap. Üç. Evet. Bak bu çok saçma gelecek mesela. Bunu asla yapmayacaksın biliyorum. Ama bu da benim hayatımı değiştiren e, etkin şeylerden biri. Alışkanlıklardan biri. Meditasyon yapacaksın abi. Bu meditasyon om falan değil amına koyayım. Değil. Oturacaksın, tamam mı? Kulaklıktan bir tane uygulama var. Ben linkini aşağıya bırakırım. Medito diye. Bedava, tamamen bedava. Sınırsız kullanabiliyorsun. Arkada bir tane kadın ya da abi, tamam mı? Konuşuyor sana. Diyor ki işte derin nefes al, derin nefes ver. İşte kafanda düşünceler oluşabilir. Bunları yok etmeye çalış. Böyle şeyler diyor, tamam mı? Git gözlerini kapa ve dediklerini yapmaya çalış. O kadar şey değiştirecek ki anlatamam sana. Anlatamam sana. Hani en ufak şeye tilt oluyordun ya hani LoL'de. Arkadaşınla tartıştığın en ufak şeyde kavga çıkarıyordun ya. Sinirlerine hakim olamıyordun. Düşüncelerine hakim olamıyordun. Sürekli farklı şeyler düşünüyordun, değil mi? Amına kodum seni. Ha- Atarlı atarlı boş beleş dolaşıyordun, değil mi? Abi bak bu bunları engelliyor işte. Meditasyon yapacaksın amına koyayım.
Yap abi, bak günde işte ne bileyim. Abi bak gözlerini kapatıp hiçbir şey düşünmeden bir dakika bile duramıyorsundur şu an. O kadar eminim ki. Abi gideceksin, tamam mı? Kulaklık tak bir tane. Kapını kitle. Annenler babanlar görmesin. Ne oluyor amına koyayım, bu çocuk deliriyor falan demesinler. Kitle kapını ya da dışarıda yap. Gözlerini kapat ve işte medite uygulamasında kendine bir işte challenge koyabilirsin, fark etmez. Kadının ya da adamın hangi şeyinde dinliyorsan dediklerini yapacaksın. Çok basit. Bunu da geçtim. Bunları yapman gerçekten hayatını değiştirdi. Benim hayatımı değiştirdi. Yiğit, senin de değiştirecek. Eminim ya, garantisi benim, tamam mı? Değiştirecek. Bunu ama bir gün yapıp bir gün yapmamazlık etme. Bu da aynı şekil. Bunları söylediğim her şey spor salonundaki mantıkla aynı. İşte oraya gittin, iki dakika bulundun, geri döndün. Ama orada bulundun. Gittin, çantanı hazırladın. Hazırlık yaptın. Aynı şey meditasyonda da. Abi gittin, kulaklığını taktın, kapını kilitledin. Oturacak yer buldun. Ya da işte mesela şükür defteri. İşte gittin defter buldun, kalem buldun. İşte aklına bir şeyler geldi, yazdın. Abi bak bunların hepsi, bunları sen ne kadar istikrarlı yaparsan disiplini o kadar çabuk oturtturuyorsun. Yani bunları yapmanın sebebi abi gideyim ben ilk, ilk, ilk yapışımda on dakika yaparım falan. Bunlar değil. Ne kadar uzun süre yapabiliyorsun? Gelecekteki kendine ne kadar yatırım yapabiliyorsun? Olay bunları ölçmek. Olay bunları olabildiğince ne bileyim uzatabilmek. Kaç şey saydım? üç şey saydım değil mi? Gym saydım. Şükran defteri saydım. Meditasyon saydım. Bilgisayar oyunlarını attın zaten. Onu da söyledim. Düşüneyim başka ne var? Abi git ve sosyalleş. Çok düşünüyorsun. Biliyorum kızlarla konuşamıyorsun. Çok zor geliyor sana. Böyle tamamen farklı ne varlıklarmış gibi geliyor kızlar, değil mi? Kanka değiller. Biraz komplikeler. Ama gerçekten farklı herhangi bir şey yok abi. Konuşabilirsin. Abi git başlarda bir konuş, iki re- konuş, rezil ol. Tamam mı? Ama konuş. Kaybedecek bir şeyin yok. Tanımadığın bir kıza merhaba ben Yiğit diye tanıştığında gerçekten kaybedeceğin hiçbir şey yok. Ha ha ki ki arkadaşlarla dalga geçti falan. Geçsin abi bak. Burada biraz daha büyük resme odaklanman gerekiyor. Bu pratiklerle sen işte ne bileyim bir yaptın komik geldi. İki yaptın zorlandın. Üç yaptın artık daha rahat gelmeye başladı. Ama yaptıkça kendine yatırım yapmaya başlıyorsun. Ya bunlar gerçekten zamanla gelişen şeyler. Yani sen eğer düşünüyorsan ki ben yirmi iki yaşına geleceğim, yirmi üç yaşına geleceğim, İşte o zaman zaten kızlarla konuşmuş olurum falan.
Böyle bir şey yok. Benim yaşımda şu an hala kızlarla konuşamayan o kadar fazla insan var ki. Hani gidip tanımadığı bir insana kolay gelsin diyemeyen bir insana bile yani yap- yapamıyorlar abi. Yapamıyorlar. İçlerinden gelmiyor. Sen bu yaşlarda bunları oturtursan zaten benim yaşıma geldiğinde öf yani, anladın mı? Ben bunları işte yeni öğrendim. Pandemi sürecinde fark ettim ben bunları. Ben kendimi geliştirmeye pandemi sürecinde başladım. Biliyorum ki sen daha küçüksün benden. Belki de daha... Ama bir yerden başlamak gerçekten gerçekten çok önemli. Sosyalleş. Erkek arkadaşların tabii ki kankan, agaların olacak tabii ki de. Tabii ki de dertlerini bu insanlarla paylaşacaksın. Ama sana samimi söylüyorum ki kız arkadaş, yani bak sevgili değil. Kız bir arkadaşının olması inan dünyadaki en değerli şeylerden bir tanesi. Çünkü ne bileyim bak abi ileride olacak, kızlarla sorun yaşayacaksın. Anlamadığın olacak. Abi işte kızlar niye böyle yapıyor ki falan. Tamam bak bunları agalarla konuşmak ayrı bir mevzu. Keyifli. Ama kız bakış açısı bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Yani sen gidip işte abi benim işte flörtleştiğim şu kız vardı. Bana böyle yaptı. Ne anlama geliyor falan. İşte bak onu agaların farklı yorumlar, kız arkadaşların farklı yorumlar. O yüzden bak başta her ne kadar oha başta her ne kadar tuhaf gelse de bunlar gerçekten işine yarayacak şeyler Yiğit. Git dene bunları. Ama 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 ben kızlarla konuşamıyorum. Kanka bak konuşmasan bile olur. Git hebe, hebele hübele yap, tamam mı bak. Git hebele hübele yap. Ne oluyor amına koyayım? Salak ne diyor falan olacaklar. Bak onda abi git hani abi bak komik bir anı bile olur, anladın mı? Git dene. Dene. Özgüvenin açılacak. Başka insanlarla da konuşabileceksin. Tanımadığın insanlarla tanışacaksın. Çok kıymetli. Bunları muhtemelen çok uzun konuştum. Daha söyleyecek bir ton bir şeyim var ama her gün video çekeceğim için artık bir yerde sıkıştırırım artık. Bir yer bir yerlerde söyleyeceğim illa ki zaten. Bu kadar. Git bunları uygula. Hayatın değişecek, sana söz veriyorum. Bu arada sana da bilmiyorsan söyleyeyim. Eğer bu tarz videoların karşına çıkmasını istiyorsan, beğenirsen algoritma sana ona göre video atıyor. Yani diyorsan ki abi ben artık ne bileyim Volibear gameplay yerine işte böyle şeyler dinleyeyim. Git beğen artık daha fazla videolara, yani sadece ben değil bu arada. Bana benzer başka video YouTube kanalları Allah'ım inşallah olursa işte kişisel gelişim odaklı onları sana yönlendirecek. O yüzden beğenip abone olabilirsin.